Sayı doğrusu üzerinde bir ve iki sayılarından yalnız birinin x kare eksi ax eksi altı eşittir sıfır denkleminin kökleri arasında olması için a sayısı hangi aralıkta olmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi bana neyi söylemeye çalışıyor? Şunu söylemeye çalışıyor. Kökleri x bir ile x iki olsun. Diyelim bir köklerin arasında. O zaman iki köklerin dışında olabilir. Veya ne olabilir? Bakın bir şurada olur arkadaşlar. iki burada olur. Yani iki köklerin arasında. Ama ikisi birden köklerin arasında olamazmış. Şimdi baş katsayının pozitif olduğunu da görüyorum. Dolayısıyla bunu parabolle yorumlayalım. Bakın şu birinci durum olsun arkadaşlar. Birinci durumda x bir dediğim kök şurası olsun. X iki dediğim kök de şurası olsun. Bir köklerin arasında bir yerlerde, iki ise köklerin dışında bir yerde arkadaşlar. Peki şunu söyleyebilir miyim? İkinci durum için, ikinci durum için benim parabolüm şöyle bir şey olsun. Bir köklerden daha ufak, kökler burada, iki de köklerin arasında. Şimdi şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada f bir negatif, f iki pozitif. Burada f bir pozitif, f iki negatif. Ama iki durumda da f bir çarpı f iki negatif arkadaşlar. Bunlar ters işaretli. Dolayısıyla ben burada x yerine bir bir yazayım, bir de iki yazayım. X yerine bir yazdığımda bir eksi a eksi altı, x yerine iki yazdığımda dört eksi iki a eksi altı küçüktür sıfırı elde etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi buradan ne geldi? Eksi a eksi yedi. Buradan da eksi iki a eksi iki geldi. Küçüktür sıfır. İkisini de eksiyle çarpalım. A artı yedi olsun. Burası da iki a artı iki olsun. Küçüktür sıfır oldu. Şimdi bunun kökleri eksi yedi ile eksi bir geldi. Hemen bir tablo yapalım. Eksi yedi burada, eksi bir burada. Eşitlik olmadığı için içleri boş. En yüksek dereceli terimin katsayısı pozitif, dikkat ederseniz. iki a kare pozitif. O yüzden pozitifle başladım. Negatif, pozitif. Ben ne istiyorum? Negatif olsun istiyorum. Yani a dediğim değerler eksi yedi ile eksi bir arasında olur arkadaşlar. Ama bakın bana bir işlem hatası yaptırdınız gene. Bir yerlerde bir işlem hatası yaptırdınız bana. Tabii ki şurada yapmışız. Bakın burası beşmiş arkadaşlar. Dolayısıyla köklerimizden biri eksi beşmiş. Demek ki a dediğimiz değerler eksi beş ile eksi bir arasında, cevap Adana.